Selamlar. iki bin yirmi dört yılında dijital dönüşümü yönlendirecek olan teknolojik trendlerden biri yapay zeka ve buna bağlı çeşitli yapay zeka uygulamaları olacak. Farklı sektördeki şirketler temel iş süreçlerinde yapay zeka entegrasyonuna öncelik verecek. Tabii bunun en büyük sebeplerinden biri FOMO sendromu, yani Fear of Missing Out olarak adlandırılan, Türkçe'ye gelişmeleri kaçırma korkusu olarak geçen kaygı türüdür. Bana göre bu sendrom yapay zeka trendinin arkasındaki itici güç olacaktır. Yapay zekayı uygulamak için acele eden şirketler için de önemli zorluklarla karşılaşabilirler. Bunun nedeni veri sistemlerinin etkili yapay zeka kullanımı için yeteri kadar konsolide ve temiz ve güvenilir olmamasıdır. Ve bu durum dijital dönüşümde veri güvenliği, veri yönetimi ve veri kalitesini daha fazla vurgulanmasına ve yapılanmasına yol açacaktır.